Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Subway Surf oynayacağız. Bu oyun bayağı eskidi. Bu oyun yaşlandı sanırım. <laughs> Evet, şimdi devam ediyorum. Oh, İnşallah beğenirsiniz videomu. Ben size bol bol bu videodan atarım. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar, ben uzun zamandan beridir bu kaydetme yerini arıyorum. Cancıklar oyunda için. Cancıklar oyunda için. Bu adam sonu değil sandım. <laughs> Acayip için. Evet, git bakayım. Altınlarımı topluyorum. Yaşasın. Arkadaşlar video yolda yani. Yarın gelecek. Karantinada maalesef ki çok fazla atamıyorum. Böyle sık sık böyle oyun. Adı üstüne yani cancıklar oyunda. O yüzden oyun vlogları gelecek. Kızlar için de gelecek. Erkekler için de. Yani aslında mesela sırf araba oyunu diye kızlar onların oynaması, mesela ben araba oyunlarını oynuyorum yani. Hiçbir şey olmuyor. Yani aslında pembeyi kızlar, ay, pembeyi erkekler giyebilir. Yani erkekler de yani pembe giyebilir yani. Öyle bir şey yok yani. Ben mavi giyiyorum kasten yani. Öyle. Hoppacık. Anam. Daha demin bir tane daha şey çektim. Video çektim. Böyle hazır kaydetme şeyini yüklemişken dedim. Hemen bir iki tane şey yolda olsun onlar için dedim. Canım böyle çekmek istemezse onlardan gönderirim dedim. İki tane çektim şu ana kadar. Ay arkadaşlar hızlandı. Siz girerken kendinizi çok yani buna bakarken kendinizi çok kasıyorsunuz. Anam. Kendinizi neden kasıyorsunuz? Çünkü böyle ekrana sürekli bakınca ay benim bile gözüm yoruluyor yani. Nasılsınız? Sohbet. Sohbet muhabbet edelim. Karantina söyleyemiyorum. Karantinalar nasıl geçiyor? Benimkisi yani keyifli. Çünkü sizin için videolar çekiyorum. Bu beni çok mutlu ediyor. Ama maalesef ki halen daha bir aboneyim. O da onun da kim olduğunu bilmiyorum ama. Ama kimse yorum atmıyor. Ben atıyorum. Anam adam. Şu an sadece ben sizden konuşuyorum yani. Siz de benimle konuşuyorsunuz ama ben sizin sesinizi duymuyorum. Eminim bu video çok güzel izlenecektir. İnşallah da izlenir ya. Ve siz kanala abone olun. Bari izliyorsunuz. Bana bir şeyiniz düşsün. Değeriniz. Sonra da yorumlar kısmına ben abla ben abone oldum diye yazın.
Yazmayabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Abone olun benim için yeter. Arkadaşlar çok stres, kendimi kasıyorum yani. Heyecandan konuşamıyorum. Diğer videomda da öyle olmuştu. Şu kutu oyunu almam lazım. Anam yandım mı? Yandım. <sighs> Ay kendime o kadar felaket bir şekilde kastım ki size anlatamam. Bakalım ne çıktı. Bu ne, uzay roketi sanırım. UFO mu? UFO sanırım, bilmiyorum. Altın çıktı. 800 para çıkıyor. Ve son oyun. Sizin için son oyun. Ben video yüklemeyeceğim belki de oynarım. Şey değil mi? Hiç oynamıyorum. O kadar keyifliymiş ki sizin için yeni oyunlar keşfediyorum. Yeni oyunlar yükleyeceğim. Ben bir kız olduğum için kız oyuncu her zaman. İsmini bilmiyorum. Hadi ismini ne koyalım? <laughs> İstenmedi olsa da çıkıyor yani. Bak gene çıktı. Valla ben istemeden söylüyorum. Oruç tutuyor musunuz size? Yani. Sustum. Susacağım birazcık. Ağzım çenem yoruldu. Yüzümü merak ediyor musunuz acaba? Yani yüzüm yani <laughs> bak arkadaşlar yanınca videoda bitiyor. Öyle. Kızın ismini şu an taktım kafaya. Şu an aklıma gelen o kadar. Büşra olsun ya. Ya da Beyza olsun. Beyza. Kız Beyza. Beyza koş koş. Anam. Anam bacım anam anam. <laughs> Anam bacım anam demem peki orada. Ay çok komiyim ben biliyor musunuz? Benim yüzümü gösteririm. 100 abone bir olalım. 100 abone de göstereceğim. Yüzümü. Alkan Gider kanalıma hala mı abone olmadınız? Abone olmayı unutmayınız. Madem bu kanalımı izliyorsanız o kanalımı da izlemeniz lazım. Alta zaten linkini bırakırım. Ama sadece yazabiliyorum. Link bırakamıyorum. Sadece yazıyorum. Siz de oradan abone oluyorsunuz işte. <sighs> Ağzım dilim yoruldu yemin ediyorum ya.
Evet. Bir şey diyeyim mi? Siz kendiniz şu an gerçekten kasıyorsunuz. Bunu biliyorum. Ben TikTok izliyorum. Siz izliyor musunuz? Instagram, YouTube, bütün şeylerde varım ve öldüm. <gasps> Ay. Evet, videomuz bitecek. Şimdi açalım, şimdi siz içinizde kalmasın. Canlarım benim. Arkadaşlar hala kanalıma abone olmadınız. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Like. Like atın bana. Bir sürü like atın ki ben bu serinin devamını çekeyim. Kanalımı paylaşın ki 1000 abone, 1 milyon, 10 milyon, 100 milyon gidelim artık. Anam anam anam. Dur bakayım. Çıkış. Ayrıl. Evet. Görüşürüz. <laughs> Şimdi kapatıyorum. Ekran kaydediciyi. Kapansana be. Bay bay. Canlarım benim. Bye.